Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bunun nasıl yüklendiğini ben size e, göstermiştim. Yükleyenleri bir beğensin. Yani beğenebilir, abone olabilir, yorum yapabilir. Bunların birisini yapsın. Yani hem beni mutlu etmiş olur hem de taktiğini çalıştığımı gö- göstermiş olur ee, olurum. Şu an ama burada internet fazla çekmez ki. Uzak da burası. Neyse durun. Birazcık içeriye gideyim. Heh. İçeri girelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bütün karakterlerin oluyor. Mesela Squeak. Bunlar var. Squeak var. Squeak var. Abi her şey var yani. Aklınıza gelebilecek her şey var. Mesela yani mesela bakın burada Squeak var, oynayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz. Bella var.
My fizzle is ready to sizzle.
Kostümler. Kostümler var.
Awesome! I'm a coming, I'm a coming.
Yani hepsinin var abi. Yeni gelen mesela bu Edgar'ın da var. Dur sesini birazcık kısalım. Kıstık oyunun sesini. Barley'in olsun. Mesela Amber'ın vardı ya. Amber'ın Amber'a geldi. Bakın bu. Hmm, ondan sonra anam bayağı bir tane aksesuar eksikmiş. Hadi çıkaralım onu. Haberimiz yok ki. Anam çık çıksana. Çıktı, ne çıktı? Grip aşısı. Tamam. Başka? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Byron. Ya abi hepsinin var. Mesela Edgar'a da gelecek gelmedi ama bakın burada şu an var. Hızlı slash, slasher Edgar. Ya işte bütün her şey var abi. Kostümler, ma, e, aksesuarlar falan, karakterler max. Durun ben bunu aksesuarını merak ediyorum. Bununla ben bir knockout oynayacağım. Birazcık kasabilir abi çünkü internet biraz iyi değil. Yani bizim internet değil.
Anam bir, anam iki. Üf, hayır öldük. Aman Allah'ım, böyle atmadır lan. Lan gerizekalı öldü yanınca. Bakalım. Öldüm. Aferin lan. Hoppala. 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 Abi ben burada mecbur öleceğim. Aha ölmedim. Öldüm. Mecbur ölecektim çünkü. Video kayıtta mı kayıtta? Kamerayı açayım mı açayım? Hmm. Kamera aç. Evet arkadaşlar. Kamerayı şuraya çekelim. Oha, saf gümüşel falan var mı? Hiç haberim de yok lan. Arkadaşlar işte böyle. Birazcık oynuyoruz ve size ben bir şey göstermek istiyorum. Ve kazandığınızda tek hesaplaşmada artı yüz altmış alıyorsunuz. yüz altmış kupa. Ben burada oynamayacağım ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araya geldim. Ee, Sutu'nun da kostümü var.
Oni
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne oynayalım? Squeak var. Ne yapalım? Spike değil. Crow'la oynayacağım. Karanlık. Lord Spike mi bir şey? Şimdi ben arkadaşlar kamerayı kapatacağım mecbur. Tamam. Böyle oynayacağız. Abi çok kasacak ama ben söyleyeyim de. Anam anam kaç. Oha nasıl vuruyorlar? Vur.
Allah belanı vermeye. Hmm, gerizekalı. Aferin. Alırsın, al, alırsın onu. Bakın şu kendisi Squeak. Kastı kastı. Bam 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 bam. Üf. Ay, öldüm. Ölmedim. Kalkanı basacağım gideceğim. Gelin lan buraya. Siz sıkıyorsanız gelin lan. Ne oldu? Of. Adam öldü. Biz öldük ama. Vur bana vur onu. Vur bana. Ben alacağım onu, bana ne? Arkadaşlar bakın. Üçlü oyunumda artı yüz on alıyoruz. Tek hesaplaşmada birinci olduğumuz zaman. Bakın arkadaşlar bir sürü taş da var. Mesela etkinleşiyoruz ama alamıyoruz. Çünkü bizde bütün karakterler olduğu için mesela hızlı savaşör Colt. Mesela Colt al. Bütün kostümler var. Tamam. Hızlı savaş. Ama benim en sevdiğim kostüm bu. Benim en sevdiğim mücadeleci Colt. Şöyle. Ama benim bir şey çok merak ediyorum. Bakın bu simgeye tıkladığınızda adınızı yine tekrar değiştirebiliyorsunuz. Bakın ama gün veriyor. Tek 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 şelale kazanabilecek miyiz bakalım bir. Gel hadi gel. Gelsene oğlum. Ne bekliyorsun, ne bekliyorsun, ne bekliyorsun, ne? Adam bir de benim suratıma bakıyor Edgar. Edgar mı? Edgar böyle bir şey. Sen bak ortaya gittim bir sesten. Ama iki dolu şimdi bakın var ya. Öyle olur mu olur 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 olur. Aha bende var. Sıçtık. Sıçtık. Sıçtık sıçtık sıçtık. Ama basık bir adam çıkan verim. Ama Gel oğlum ya. Buraya git. Allah belanı versin seni. Eğlencele bak. Hoppala. Ortasına alakasın. Ay hiç güveneyim ya. Hiç güveneyim ya. Nerede bu? Allahu Ekber. Gel şimdi seni döveyim gel. Gel seni döveceğim. Döveceğim döveceğim. Hop şey yapmıyorum. Öldü beni. Döveceğim. Anam anam. Ay, ay. Şuraya bak. Bu videomuz da böyleydi. Ben abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.